Herkese günaydın. Bugün tekrardan grileri yıkıyorum. Teos renkler. Bir tane içine böyle bir renk attım. Bu ayrı kaldığı için böyle bir renk attım içine. Sırf gri içindekiler. Ve size güzel bir ürün göstereceğim. Böyle bir, böyle bir ütü atıyorum içine. Hemen size ürünümü göstereceğim. Da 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 da. Bunu da dün aldım. Bugün bunu kullanacağım. Bunu sıcarak. Daha da benim burada iki ordu. Pardon, iki ordu demişim. İki posta çamaşırım daha var. Böyle göstereyim hemen size. Bir az bir şey burada var. Burada var ve burada var. İkincisi, üçüncüsü bunun içinde. Bildiğim birazcık fazla bir posta çamaşırım var. Evet. Bismillah'la başlasın yıkamaya. Fazla bir miktar yok burada ama günlük hızlı da çalışır çıkar. Çamaşır bırakmak istemiyorum makinemde. Evet, sizin hayat nasıl gidiyor? Valla benim birazcık halsizim. Garip oldum herhalde. Boğazlarım şişti, burnum akıyor. O yüzden sesim tuhaf gelirse kusuruma bakmayın. Bir dakika bakalım, telefonun fenerini bir açayım. Etkisi var mı? Yok. Bir telefonu biraz yaklaştırayım makineye doğru. Böyle daha iyi. Ben de burada eşyalarımı ayarlayayım. Yıkanacak. Bugün de bir doktor keyfi yaşayacağız. Bir sesler gelirse kusuruma bakmayın. İçeride birazcık kapılar oynadığı için, ev havalandığı için ses oluyor. Normal 2,5 saat yıkattırma niyetim vardı, vazgeçtim.
Şu an burada beyazları ayarlamaya uğraşıyorum şu an. Mutfakta havlu kullandığım için batıyor hemen hemen. O yüzden deste deste havlu var. Bir de böyle mutfakta kullandığım elbeziler var. Böyle elbezileri de yıkayacağım onlarla. Hiçbir renk çıkarmıyor, haberiniz olsun. Belki söylemeyi unuturum videoda. Sizin aklınızda bulunsun. Böyle pembe de bırakıp koyacağım içine. Bunlar da renk çıkarmıyor. İşte üstünde leke var. O çıkması için yıkıyorum 90'da. İçine koyduğum bir ölçek bile güzel köpük yaptı. Peros renkliler. Harikasın. Hala bitmiş değil. Bunu da böyle önüne bırakayım. Üstüne tüm su akarsa aksın oraya. Bir şey olmaz. Yıkanacak çünkü. Bekleyin. Normalde siyahlar yoktu. Banyo yapıldığı için çıktı. O nedenle siyah oldu. Ben de dün yaptım. O nedenle benim üstümdeki siyahlar da çıktı. Maşallah diyorum. Başka şey demek istemiyorum. Bu arada şimdi biraz ses yapacağım için videoyu durduruyorum. Bu ısıtmaya geçsin. Ona göre devam edeceğim. Evet, geri geldim. Çok özür dilerim. İçeriye gitmiştim. Makinem ısıtmaya geçmiş, benim haberim yok. Ilık şu an. 30-35 derece var ya da yok. Daha işimi bile halledemedim. Şimdi böyle bir bidonu kurutacağım. Pirinç ayırmıştım. Patladı. Poşeti. Onun içine koyacağım.
Bu arada yumuşatıcının kokusu aşırı güzel. Şimdi elimde bir şey çalkaladım ondan. Şu an hala elimde kokuyor. Oh. Hani bildiğin kolonya gibi kokuyor. Ha, çok da güzel. Böyle oynamak çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Bir müsaadenizle ben bu anneme baktırayım onu. Hemen geliyorum.
Evet, geri geldim. Şimdi pirincimi ölçerek ayarlayayım. Hani büyük makinemi de izleyeyim. Ay. Evet. 2 su bardağı. Güzel. Tam istediğim havamda. Evet, son bir saatimiz kalmış. Bir bakalım makinenin de ısısı ne kadar olmuş. Elimi bir kurulayım. Güzel. Bir 60 55 derece var. Bu pirinç suyunda ne yapsam pişirmedik bir çanımız var, dökeyim bu pirinç suyunu. Lazımmış çünkü. Çiçeklerin diplerine döküyorum. O nedenle çiçek şenlendi bildiğin. Bu arada çok güzel bir bilgi verdim şu an size. Çiçek bakıyorsunuz, pirinç suyuyla ısıtın. Ama ilk sula yıkadığınızda, ondan sonra bir de yıkadığınızda dökmeyin. İşe yaramıyor. Böyle ilk nişastası, bol nişastası olan olmalı şekli. Böyle göstereyim ben size. Bir dakika. Böyle. Bol nişastalı. Böyle olduğunda çiçeklere faydası çok güzel.
Evet, 59 dakikamız kaldı. Umarım bu kullandığım yumuşatıcı kokusu kalıcı kalır. Lütfen artık kalıcı kalsın. Kullandığım bütün yumuşatıcılarda koku yok. Kokusu güzel ama kalıcılığı kötü. Makineden çıkardım ve kokusu yok oluyor. Evet. Suyunu tahliye edeceği zaman devam edeceğim. Fazla uzun uzun olmasın. Yıkamakta zorluk yaşıyorum. Evet. Güzel bir bekleyişe geçti. Suyu bu kadar. 60 dereceyi buldu komple. Son 38 dakikası kaldı. Suyunu tahliye edeceği zaman devam edeceğim. Evet. Suyunu tahliye ediyor şu an. Evet. Sıkma anında görüşmek üzere. Bundan sonra da fenerimi açsam güzel olacak galiba. Aynen öyle. Evet. İlk ara sıkma başladı. Ben 5 dakika hemen geliyorum. Evet. Geri geldim. İçerideki sesler için kusura bakmayın. Yine bir şey sinirlendi.
Evet. İlk durulama anına geçiş yapıyoruz şu an. Evet, suyunu tamamlasın, hemen geri geleceğim. Evet. Evet. İlk durulama anı hazır. Burada çok telefon dönüyor. O yüzden şimdilik şarjdan çıkart, boş ver. Evet. Sıkma anında görüşmek üzere. Evet, şu an son suyunu tahliye ediyor şu an. Evet, sıkma anında görüşmek üzere. Evet. Sıkmaya başladı. Dengesiz yaptı. Ama Allah'tan benim amortisörüm sağlam olduğu için hemen toparlıyor. Evet. Ben de yumuşatıcımı hazırlayayım. Hemen tekrardan yüzümü göstereyim size. Hemen bir dakika denetleyeyim. Şimdi bakalım ben kaç kapak kullanacakmışım. 1,5 kapak kullanacakmışım. Neyse sabırsızla bekliyorum 1,5 kapak kullanmayı. Hemen denetleyeyim ben de. Heh. Yakından denetlediğim için uzaktaki top bulanık gösterdi. Evet, ben bu yumuşatıcı gözündeki suyunu atayım çöpe. Nedense çekmece gözünü her gün temizliyorum ama su birikiyor içine. Nedense.
Evet. Son suyunu alacak şimdi. Suyunu bayağı alsın, ondan sonra devam edeceğim. Ondan sonra yumuşayıcısını ekleyeceğim. Evet, suyu bayağı gözüktü. Hemen bundan ekliyorum. Rengi beyaz. Yarım. Bakalım kokusu nasıl? Hadi bismillah. Oy. Şu an var ya, haşını kokusu geldi. Oy. Burnum açıldı benim kokusunda. Ben şimdi bu kadar sulu yumuşacık gözüne akıtmak istiyorum. İçinde su kalmasın hiçbir şey. Emiyor mu? Emiyor. Tamam. Onu da temizlemiş olalım. Evet. Suyun tahliye ettiğini devam edeceğim. Evet, şu an suyun tahliye ediyor. Evet, şimdilik sıkma anında görüşmek üzere. Evet, son sıkmasına giriş yapmış bulunmaktayız. Dışarıdan ses geliyor, kusura bakmayın. Pırpır yapacak bir şey yok. Evin önünde bahçe yok ama pırpır var. O yüzden kusuruma bakmayın. Of of. <laughs> Bizim binadan sesler gelmeye başladığına göre bizim üst komşunun çocuğu meydanda.
Evet, bu iki sefer sıkma yapacak belli ki. Çünkü hala uzun sürdü. Evet. İkinci sıkmada devam edeceğim. Tamam, dakika kaldı. Evet, tekrardan başladı sıkmaya. İş yaşamının içindeki beyazlıklar çok güzel oldu. Ve çamaşır gitti. Çok güzel oldu. Harika. Evet. Şu an 8 devirde. Evet, bu sıkma devam etsin. Ben de bir dışarı göz atayım. Bu ses ne olduğuna bakmak için. Pırpır da Pırpır'ın kafası bozuldu herhalde. Onu tamir ettiler. Ha, şimdi kafayı yerine takmaya çalışıyorlar. Ya da bir şey bahçe kazmak için götürdüler herhalde. Bu arada hala yumuşak kokusu geliyor.
Bu ses ne ya? İçinde kapak mı oynuyor yoksa? Ya da aynen, içindeki kapak oynuyor. Ya da bir şey var. Aynen, makinenin içindeki kapak oynuyor. <laughs> O kadar sıkma devrinde. What the fuck? Duyuyorsunuz umarım. İçinde bir kapak sesi ya da başka bir şey sıkıntı, bilmiyorum. Ben kapak diye tahmin ediyorum. Ama kapak da binde birde de nasıl ses yapsın ki? Tövbe. Bak ses gitti. Kapaktan kırılmış demek ki. Binde bir daha olmamış çünkü. Ha şimdi oluyor. İkinci yıkama yemekten sonra gelecek, haberiniz olsun. O zamana kadar makinem dinlensin. Ondan sonra ikinci yıkamam yolda gelecek. Evet. Çamaşır leğenimi de bu tarafa doğru getireyim. Bezle sileyim normal giderek. Evet. Makinenin önüne koyuyorum. Bu arada bu videoyu akşamleyin izleyeceğiniz için hepinize iyi geceler. Tatlı rüyalar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Şimdiden erkenden söyleyeyim. Hepinize selamlarımı ve öpücüklerimi eksik yollamıyorum. Evet. Tekrardan söylüyorum. Hepinizi sevgilerle, öpücüklerle gönderiyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.